Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan. Bugün sizlerle beraber Firavun Kudretini M24'ünü almak istiyorum. İlk 10'luyu vurdum. Ya Allah ya Bismillah diye. Şöyle bir bakayım, bir tane garanti ödülüm var. Olsun. Bir tane daha ondu. Bir tane daha garanti ödülüm var. 75 level oldum. Bir tane daha onlu yapıştırdım. Hadi bana bir M24 var be oyun. Şöyle bir ufak bir totem. Vurdum. Ya Allah ya Bismillah. Bakayım ne var. Ve yine elimize verdiler. Şöyle 76 oldum. Birer birer bir 10 tane iyi gider. Bir. Neyse saymayayım. Şöyle devam ediyoruz. Hadi be oğlum. Buradan bir tane M24. Yok aga, vermiyor. Nana. Bir tane onlu bu abone olan herkes ismini vursam. Şöyle ya Allah ya Bismillah, abone olan herkes ismi. Şöyle bir bakayım. Yok, sistem de tırt 77 oldu. Bir tane daha onlu. Bu benim isim. Hadi be oğlum. Bir M24. Şöyle ufak bir totem yaptım. Bu kanalı en başından beri takip eden seyircilerim isim. 78 oldum da hadi oyun. Bak M24'de vardı, ben gidiyorum. Ananı satayım, geldi sandım bir anda. Zorlaştırıyorsun oyun beni. Bir tane daha 10. Ya hak. Şöyle vurayım bunu. Hoppa. Ne var? Yine elim saldı. 79 oldu. Şöyle. Baba M24. UMP değil, var zaten UMP bende. Bir tane daha. Şöyle ufak bir kastırayım oyunu.
Evet, kastırmaya devam ediyorum. Hoppa. 4x olur ama M24 halen yok. Son 20 tane baktım, bakıyoruz ve yok. Yine yok. Son. Bunda gelirse eğer bana abone olmak zorundasın. İyi izle. İnşallah gelir. Hey sen abone ol. Çünkü Firavun M24 geldi. Şöyle kapat. Sonunda be oğlum 120 tane astım. Şöyle 80 level oldu. Buradan al diyeyim. Evet, videom bu kadardı. Allah'a emanet ol. Görüşürüz.